Haydi devam.
Yonca çık. Esma çık. Çek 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 çek. Sevda, Ece, Gamze, Şükran, çek.
Yonca bas, geldi geldi.
Hüseyin, Murat, çık. İbrahim, Hakan, Doğan, çık. Hüseyin, Yasin, çık.
Haydi Hüseyin.
Hüseyin. Bas.
Bas bas, it öndekini. Haydi. Geldi geldi, ittir onu ya, ittir düşsün, ittir. İttir onu. Bravo, ilk sekizdesin. Pomem öğrencilerimizle mekik koşusu yapıyoruz. Ciğerleri açıyoruz. Devam. Bravo size, bırakma. Güzel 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 güzel. Erken gitme, erken gitme, zamanında git. Bravo, devam. Bırakmıyorsun. Haydi buran eğleneceksin. Devam. Bravo. Haydi Sala. Devam, haydi güzel.